Bu akşam amatörfutbol.net'in konuğu Ahmet Öztürk. Kendisini Sefaköy Kartal Kulübü'nün altyapısından tanıyoruz. Ancak antrenörün, A takım antrenörünün takımdan ayrılmasından sonra Sefaköy Kartal Başkanı Yener Dayı kendisini A takıma çağırdı. Ve A takımda çalıştırıyor şu anda kendisi. Yalnız hocamız biraz daha zor olduğunu söylüyor. Siz ne diyorsunuz hocam? Yani zor mu? Altyapılar daha mı zor?
Bana göre altyapı daha zor. Bu da aile yapısının ve okulun olmasından kaynaklanıyor. Yani okul şartları içerisinde amatör kulüplerin profesyonellere göre daha böyle işte saat mevhumu, ondan sonra okul problemleri ve sabah gündüz çalışmaları biraz daha zorlaşıyor. Ama A takım bana göre daha kolay geliyor. Çünkü onlar daha programlanmış. Programa göre geldiklerinde hocaları daha iyi dinleyebiliyor. Profesyonel takımlara göre altyapının zorluğu bana göre en çok aile yapıları ve okuldan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Yoksa çocuklardan kaynaklanmıyor.
Yani aileler mi göndermiyor genelde?
Evet, yani
Bir de dersten kalacaklar diye.
Evet, dersten kalacaklar diye işte dershaneye gitmesi, idmana geç gelmesi, öğlenci ve sabahçı olması çok etkiliyor altyapıda.
Hı hı. Ama bu bir öğrenci için daha iyi değil mi? Yani spora gelmesi.
Tabii yani bana göre de her zaman eğer insan başarıya ulaşmasındaki ilk önemli unsurlardan bir tanesi okuldur. Ama bunun yanında da onu destekleyici olarak sosyalliktir. Yani bir futboldur, bir spor dalıdır.
Evet.
Ama bu olmazsa bana göre sadece okul bir yere kadar olmaz yani.
Hı. Ama
Ailelere bunu anlatmaya çalışacağız ama aileler tabii ilk başta her zaman işte benim okul diyorlar.
okul diyorlar.
İşte idmanlara çocukları biraz daha geç yollamak veya dershaneye yollamak. İşte okuldan arta kalan zamanları daha çok ders çalışsın ama sosyallik bana göre okulu başarıya getirir.
Evet. A takımı o nedenle biraz daha kolay herhalde sizin için.
Yani daha kolay geliyor bana, evet.
Daha kolay. Peki yönetimle durumunuz yani iyi herhalde. Şu anda çok iyisiniz. Altyapıda da minik takımlar başladı sanıyorum şu anda. Yıldız takım devam ediyor zaten.
Evet.
Minik takımda bir hedefiniz var mı? Minik takımda mesela şöyle bir şey var. Genelde hep bölgemizde de biz görüyoruz. Yaşı büyük olan ancak nüfus kağıdında küçük yazılan futbolcular oynatılıyor minik takımlarda. Ki ben özellikle altyapı antrenörü olduğunuz için bunu soruyorum. Biz buna zaten çok dikkat ediyoruz. Gerek sitemizde gerek gazetelerimizde bunu devamlı dile getiriyoruz ancak bu yapılmıyor. Yani küçük futbolcular konulmaktan ziyade büyükler konulup bir yarışmaya sokuluyor futbolcular.
Hı hı.
Ve bence hani ben kendi şahsi görüşümü söyleyeyim. Antrenörler kendilerini kandırıyorlar. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Çok doğru, evet. Zaten ben size bu konuyu hatırlattığınız için çok teşekkür ederim. Altyapının en büyük problemleri bana göre yıllardır bu. Bu da çocukları işte doğumunda 2 sene Yaşını yazdırmayıp işte daha sonra 2 sene büyük olmaları altyapıda çok büyük yanlışlıklara sebep oluyor. Yani bu kemik yapıları kuvvetli olduğu için altyapıda bu çok başarılı gözüküyor ama daha sonraki genç takıma ve A takım geçtiğinde bu tamamen off oluyor.
Evet.
Yani hiç başarılı, çok başarılı olan minik takımda yıldızda başarılı olan bir çocuk genç takımda A takımda başarılı olamıyor.
Evet.
İşte o başarılı diye ilk başta onu minik takımda el üstünde tutuyorlar. Tabii bu da onu biraz şımarıklık da yaratıyor.
Evet.
Bu konuda çok haklısınız yani.
Evet.
Ben de bu konuda rahatsızım yani.
Bir de nasıl düzeltilebilir konu?
Ya bu biraz daha devlet ve sosyal politikaya değiniyor. Çocuğu geç yazdırmanın bir şeyi olsa, ne bileyim yaptırımı olsa, bir cezası olsa, aileler bunu engellense, tabii bunu Futbol Federasyonu kulüpleri engelleyemiyor.
Evet.
Yani sen bunu bilsen dahi bir şey yapamıyorsun.
Evet, mesela şöyle bir şey yapılsa, şimdi itiraz halinde konuluyor.
Yani
Mesela itiraz halinde kemik testi yapılıyor şu anda çocuklara.
yani
Ancak bunu federasyon lisans çıkartmadan önce bir kemik testi yapsa ve lisans yaşı diye küçük bir yaş oraya koysa, yani lisans yaşı 16 olan kişi normalde 14 olabilir ama lisans yaşı 16 olan kişi 14-16'da oynasa bu daha iyi olmaz mı sizce böyle olması?
çok doğru. Çok doğru. Hı hı. Bence de çok doğru. Yani bu politik olması lazım. Yani en azından devletin ve işte federasyonun buna el atması lazım. Ben şu an mesela profesyonel kulüplerin altyapılarında da bunu çok görüyorum. Yani sadece amatörde değil. Burada profesyonel birkaç kulübün maçlarında gördüğümde bakıyorum çocuklar hakikaten çok büyük. Sorduğumda bunların yaş gruplarının 2 yaş ya da 1 yaş büyük olduğunu lanse ediyorlar ve belli de oluyor zaten yani. Kuvvetten, fizikten belli oluyor yani.
O zaman siz altyapınızda böyle bir şeye hiçbir zaman başvurmayacaksınız.
Ben kesinlikle
Zaten Yener Dayı'nın da böyle bir şey, yani Başkan Yener Dayı'nın da böyle bir şey yapacağını hiç sanmıyorum ben.
evet.
Çünkü yapmayacaktır da, o zaten yıllardır futbolun içindeki biliyor bunu. Sizin ilerideki yani Sefaköy Kartal ile ilgili planlarınız nedir? Yani plan olarak ne yaptınız? Burayla ilgili bir ön hazırlığınız var mı? Daha ileriki zamanlarda ne yapacaksınız?
Valla Sefaköy Kartal yıllardır her zaman başa güreşmiş bir kulüp. Bunun altyapısının başarılı olması demek A takım başarılı olması demektir. Bundan dolayı da ileriye doğru planlar derken zaten amatör kulüplerde çok ileride plan yapmak çok zor oluyor. Çünkü şartlar işte maddi imkansızlıklar biraz bunu etkiliyor ama plan her zaman altyapının başarılı olması demek A takım başarılı olma politikasından çıkarak bundan yıldız takımdaki ve minik takım çocuklar yaklaşık 5 yıl sonra veya 6 yıl sonra A takım oyuncusu olacağından dolayı ilk etapta A takımdır bana, minik takımdır bana göre.
Hı-hı.
Ona göre temeldir.
Temeldir yani. Çekirdek.
Tabii çekirdektir, her zaman odur yani.
Bir de mesela şimdi mesela sol kanat oyuncusu var. Ferhat biliyorsunuz.
Evet.
O altyapıdan gelme. Akif var.
Yani.
Çok iyi bir futbolcu. İşte Vestel Manisa'da daha önceden istedi kendisini.
Hı hı.
Yalnız ailevi sebeplerden dolayı işte dediğiniz gibi hep aileler buna aslında gitseydi çok iyi olurdu.
Evet. Hı hı. Yani. Yani.
Ki Başkan Yener Dayı da zaten hani amatör kulübe destekliyor ama amatör kulübe gitmesini istemiyor.
Destekliyor bunu da. Destekliyor. Tabii.
Yani zaten diyor biz amatörüz. Ya bir amatör kulübe vereceksek niye ben hani futbolcumu vereyim, tanıdığım insanı.
Yani. Ya burada oynasın daha iyi ya sonuçta yani.
Yani, evet burada oynasın onun için daha hem de tanıdığı bir kulüp, alıştığı bir kulüp.
Yani.
Başkanı çok da efendi bir arkadaşımız kendisi.
Tabii. Çok da yararlı yani kulübe.
Evet ama işte altyapılardan gelen mesela biz bazı kulüpler var hani para konuşuyor.
Hı.
Hani 3 milyar, 5 milyar, 10 milyar işte istiyorlar. Bunu doğru buluyor musunuz?
Yani bana göre o çok doğru olarak değerlendirmem. Neden diyeceksiniz? Eğer bir çocuk ya bir çocuk derken bir futbolcu, genç futbolcu başarılı ise bunu maddi olarak illa para kazanayım düşüncesiyle değil de eğer gücü yetmiyorsa, daha doğrusu alacağı kulübün de gücü yetmiyorsa bana göre maddiyat çok önemli değil. Ama tabii amatör kulüplerinde bir zaaf var. Yani biraz da onlardan kazandıkları paralarla bir yere geliyor. Yani ortasını bulmak lazım.
Hocam biz sizi takip edeceğiz bundan sonra. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bu akşam konuğumuz Ahmet Öztürk'tü. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı. Geldi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.